Eski insanların gökyüzüyle daha barışık olduklarını unutmayalım. Şimdi geceleri elektrikler kesildiği zaman gökyüzüne bakarız ve yıldızların güzelliğinden etkileniriz. Eskiler gökyüzünü çok yakından takip etmişler ve örüntü tanılama yeteneğimiz sayesinde onlardan çeşitli şekiller yaratmışlardır. Ve buna göre de burçlar ve e, yıldız takımlarını isimlendirmişlerdir. İşte gökyüzünde e, tabiatta meydana gelen olaylara nüfuz eden yıldızların ve gök cisimlerinin insan kaderine de etki ettiğini düşünen eski insanlar bununla alakalı büyük bir literatür oluşturmuşlardır. Gökyüzüne baktığınız zaman size göz kırpan ve yekpare bir şekilde hareket eden yıldız kümelerini görebilirsiniz. Ancak bunun yanı sıra ışığı sabit olan ve dengesiz hareketler e, sergileyen seyyareler, seyredenler yani gezegenleri görebilirsiniz. Elbette bizim şairlerimiz de gökyüzüyle bu kadar yakın ilişki içinde bulunan insanoğlunun intibalarını şiirlerinde yansıtmışlardır. Bu bazen e, basit bir hurafe, garip bir inanış suretinde karşımıza çıktığı gibi bazen de o dönemin geçerli bir bilim dalı olarak astroloji, astronomi, e, nücum ilmi veyahut kozmolojik bir takım meselelerle de e, şiirlerde kendisini göstermiştir. Biz de bunları anlayabilmek adına felek katmanlarında yer alan gök cisimlerini tanıtan bir şiiri ele alacağız sizlerle. Bâkî'nin ki Sultan-ı Şuara'dır, büyük bir sultanı Kanuni Sultan Süleyman'a yazmış olduğu kasidesinin ilk sekiz beytinden bahsedeceğiz. Baki Efendi burada bir giriş yaptıktan sonra gece vakti gökyüzünü bize tanıtmaya başlar ve orada seyyare adı verilen gök cisimlerini birer birer bulundukları felek katmanına göre bize tanıtır. Şairlerin Sultanı Baki Efendi'nin Kanuni Sultan Süleyman övgüsüne tahsis ettiği bir kasidesinde felek katmanlarında yer alan seyyarelerin özellikleri verilmiş ve e, kasidenin ilk sekiz beyti, yani giriş kısmı, nesip bölümü feleklere mahsus bir halde bizlere sunulmuş. Şimdi bunları görelim. Hengamı şebki, küngüreyi kasrı asuman, zeyn olmuş idi şu'lelenip şemi ahteran. Gökyüzünün genel bir görünümünü tasvir ediyor Baki Efendi. Hengam, zaman, devir demek.
Efendim şeb gece, küngüre kubbe, değirmi tavan anlamında kullanılıyor. Kasr, köşk, saray demek. Asuman, gökyüzü. Zeyn olmak, süslenmek, bezenmek demek. Şulelenmek ise alevlenmek, tutuşmak. Şem, mum anlamında kullanılan bir sözcük. Ahteran ise ahterin çoğulu, yani yıldızlar anlamına geliyor. Bakıldığı zaman gece vakti gökyüzünün nasıl göründüğüne dair intibalarını oluşturuyor Baki Efendi. Önce yıldızlardan bahsediyor. Yıldızlar mum ışığı gibi gökyüzünü süslüyor. Şöyle diyor şair. Gece vakti, hengâm-ı şeb, yıldızların mumu yanıp, yıldızlar parlıyorlar mum ışığı gibi. Gökyüzü sarayının kubbesi süslenmişti. Burada gökyüzünün kubbesinin e, efendim e, süslenmiş ve e, mumlarla süslenmiş bir yapı olarak e, ifade edildiği görülüyor. Dolayısıyla gökyüzü sanki bir e, köşkün e, yuvarlak kubbemsi tavanı olarak niteleniyor. Ve orada da yıldızlar e, adeta mumlar gibi yanıp tutuşuyorlar. Daha sonra ise Baki birinci felekten başlayarak gökyüzünde felek katmanlarında hangi gök cisimlerinin bulunduğuna temas ediyor. Evet, gelsin ilk felek. Hayli kevakip icre yanıp meş'ali kamer, sahn-ı semada ruşen idi rahı keşkeş, kehkeşan diyor. Yani hayl burada at sürüsü, ee, bir de çok pek çok anlamına geliyor. Hayli dediğimiz, bugün de kullanıyoruz bu kelimeyi. Kevakip kevkebin çoğulu, e, efendim yıldızlar demek. Meş'al, meş'ale, e, kamer, ay demek. Sahn, orta, bir şeyin meydanı, ortası. Sema, gökyüzü. Ruşen, parlak, aydın, belli, apaçık ortada olan gibi anlamlara geliyor. Rah, yol demek. Kehkeşan, samanyolu. Gece gökyüzüne bakıldığında mesela batıda Milky Way, yani süt dökülmüş bir yol gibi beyaz beyaz alacalıklar söz konusu. Efendim diğer yandan İranlılar saman çöplerinin sanki e, saman taşıyanların dökmüş olduğu, artlarında bırakmış oldukları küçük parçacıklar olarak görüyorlar ve kehkeşan saman çekenler anlamına geliyor. Biz bugün ona saman yolu ismini veriyoruz. Dolayısıyla şair burada az önce e, yıldızların e, birer mum gibi gökyüzü kubbesini aydınlattığını söylüyordu. Ama bir şey var. Ayın meşalesi, değil mi? Meşali kamer. Burada e, kamerin bir meşaleye benzetildiği görülüyor. Yıldız kümeleri içinde yanmış. Evet, o yıldızların içinde kendisini çok e, iyi bir şekilde belli ediyor. Ve Samanyolu gökyüzünün ortasında parlamıştı diyor.
Burada ay bir meşale olarak sanki yıldızları peşinden çekip sürükleyen, en önde kervanbaşının elinde tuttuğu bir meşaleye benzetiliyor. Ki gece yolculuklarında eski dünyada develerin gece de ilerleyebilmeleri için nedir? Bir e, kervanbaşı var. E, efendim çan kullanılıyor, meşale kullanılıyor ve gece gökyüzündeki o e, yıldız sürüsünü e, kendi peşine takıp götüren meşale ise burada ay olarak niteleniyor. Burada da tabii Rahı Kehkeşan, oradaki e, gö- gece gökyüzündeki samanyolu görüntüsü de bir yol olarak niteleniyor. Burada da ayrı bir benzetme var. E, dolayısıyla ay bir meşaleye benzetiliyor. İlk felekte bakalım ikinci felekle alakalı intibası ne Baki Efendi'nin? Bezmi felekte urmuşide zühre saza çeng, ayşu safada hürremi handanu şadman. Efendim burada gördüğünüz gibi bir felek, e, felekte bir meclis, bir yeme içme meclisi. Günümüz tabiriyle artık bunu kullanmaya alışmamız lazım. Bezm ya da meclisin tam karşılığı partidir. E, bir parti var felekte. Zühre saza elini vuruyor. Ee, öyle bir ifade var. Bezm, yeme içme toplantısı, meclis, parti. Felek, gök katmanı. Burada ikinci felek, Zühre, Venüs gezegeni. Saz, çalgı, telli çalgı olarak genellikle kullanılıyor. Çenk, el. Aynı zamanda elle çalınan, e, bugün arp denilen bir e, telli saza da, çalgıya da karşılık geliyor. Ayş, ayşu işret, bunlar yeme içme anlamına geliyor. Sefah, sefaatle yaşama e, anlamına geliyor. Safa da eğlence. Safanın temizlik, e, saflık anlamı da var. E, Hürrem, sevinçli, neşeli, handan, gülen, gülümseyen, gülücük atan, tebessüm eden bu anlamlara geliyor. Şadman, muradına ermiş, mutlu. Bakınız, e, zaten kelime kadrosuna baktığınız zaman Ayş, Safa, Hürrem, Handan, Şadman, yani musmutlu bir gökyüzü, bir felek katmanı karşımıza çıkıyor. Burada Zühre'nin ikinci felekte genellikle e, güzel bir kadın olarak resmedildiği, tasvir edildiği, bunun yanı sıra gökyüzünün çengicisi, çalgıcısı, eğlencesinden mesul olan karakteri olduğunu bilmemiz gerekiyor. Gökyüzü bir sultanlıksa güneş onun sultanı, felek katmanlarındaki diğer gök cisimleri de bu felek sultanının hizmetkarları olarak görülüyor. İşte e, ikinci felekteki Zühre onu eğlendirmekle, ona musahiplik yapmakla mükellef e, bir bayan olarak niteleniyor ve ona da eğlence e, pay biçiliyor. Şimdi burada değinilmesi gereken başka bir şey var. Çeng hem el hem e, çalgı anlamına geliyor. Şimdi bezm, efendim, saz, e, El vurmak, bu gibi anlamları düşündüğümüzde çengin saz anlamı da aklımıza geliyor. Arp anlamı da aklımıza geliyor. Dolayısıyla burada el anlamı görünen mana, kastedilen mana beytte ama kastedilmeyen bir manası da var. O telli çalgı, saz, bezm gibi sözcüklerle tenasüp oluşturuyor. Dolayısıyla beyitte kastedilmeyen anlam, beyitteki bazı sözcüklerle tenasüp ilişkisi taşıyorsa buna da İham-ı tenasüp adı veriliyor. Beyitte tamamen sevinçli bir portre var. Nesre aktarımına bir bakalım. Tabii ki burada Zühre'nin Venüs olduğunu hatırlatalım. Venüs felek eğlencesinde neşeyle gülerek mutlu bir şekilde yiyip içip eğlenirken elini çalgıya götürmüştü. İşte gökyüzünde e, tasvir devam ediyor. Sonraki gök katmanında bakalım hangi karakterimiz var. Desturmuş idi kilki şihaba debiri çar, tuğra nüvisi hükmü hüdavendi insücan. Evet, görüldüğü gibi burada debiri çar tam bahsediyor. E, Merkür gezegeni, o da feleğin katipliğini, yani e, gökyüzü sultanı olan güneşin o saray atmosferinde e, katipliğini üstlenen bir e, görünüm arz ediyor. Dest vurmak, el vurmak, el atmak, elini almak, kilk, kalem demek, şihab, akan yıldız, kayan yıldız. Bugün kuyruklu yıldız diyoruz ama onların meta, meteor veya göktaşı olduğunu biliyoruz. Debir-i çar, feleğin katibi, kastedilen Merkür gezegeni. Evet, bir diğer felek katmanı. Efendim, Tuğra nüvis, tuğra yazan, tuğra çeken. Hüküm, hüküm, karar, emir bu anlamlara geliyor. Hüdavent, efendi, hazret üstün olan kişiyi kasteder. İnsücan, insanlar ve cinler. Bakalım Debir-i Çar ne yapıyor burada? Feleğin katibi olan ve insanlarla cinlerin efendisinin fermanlarına tuğra çeken Merkür, kayan yıldız kalemini eline almıştı. Evet, şimdi burada zaten katip olarak kişileştiriliyor. Ee, ama onun eline almış olduğu kalem de bir anda yazıyor. Ee, nedir o? Gece o kayan yıldızların, göktaşlarının, e, feleğin katibinin kalemi olduğunu ifade ediyor şairimiz. Güzel bir benzetme. Aynı zamanda tuğrasını çekiyor. Tabii ki insanların ve cinlerin hükümdarı olan, e, efendisi olan ve kaderi e, ortaya çıkaran e, Cenab-ı Allah'tan bahsediyor burada. İnsanlara ve cinlere e, hükmeden yaratıcının emirlerini adeta duyuran bir e, unsur olarak. Tabii burada övgü olarak düşündüğümüzde e, hükmü insanlara ve cinlere geçecek babda olan e, Kanuni Sultan Süleyman, yani övülen kişinin de kastedildiği düşünülebilir. Çünkü divan şiirinde malumunuz sultan, e, sevgili ve yaratıcı, hatta şeyh, bunların hangisinin kastedildiğinin tespitinin zor olduğu beyitler vardır. Bunu da dilediğimiz gibi bu anlamda yorumlayabiliriz. Ama bilmemiz gereken üçüncü felekte bulunan Merkür debiri çarh olarak niteleniyor ve e, burada da kişileştirilerek onun e, tuğra çektiği kaleminin meteor olduğu, göktaşı, kayan yıldız olduğu ifade ediliyor.
Gelelim diğer felek katmanına. Bu çarhı çemberi de tutup devr usulünü, deffafı mihr kılmış idi çehresin nihan. Evet, gene bir musiki atmosferi söz konusu. Dördüncü felek e, bu arada güneşin feleği. Güneş ne bileyim hani şudur budur değil, burada enteresan bir şekilde defe benzetiliyor, bir çalgıya benzetiliyor. Birlikte tahlil edelim. Çarh felek, çemberi, yuvarlak, değirmi, eğri, devr usulü, musikide usulün devretmesi, dönüp dolanmayı adet edinme, değil mi? Felekte e, güneşin görünümü de bu yönde. Deffaf, def çalan, sazende anlamında da kullanılıyor, çalgıcı. E, mihr, güneş, mihrin e, sevgi, şefkat, aşk, e, merhamet gibi anlamları da var ama burada doğrudan o gök cismini kastediyor. E, ve çehresini saklamıştı diyor e, felekteki e, güneş e, hakkında. Şimdi e, gökyüzünde feleğin sürekli devrettiğini bilirsiniz. Musikide de devr usulü bir şeylerin dönüp dolanıp aynı noktaya geldiği usuller söz konusu. Bu e, zaten e, çember şeklinde bir felek var. E, dönmek söz konusu değil mi? Bütün bunları üst üste koyunca Baki Efendi güneşle alakalı şöyle söylüyor. Güneş defçisi bu yuvarlak felekte dönmeyi adet edinip, edinip devr usulünü tutup yüzünü gizlemişti şeklinde bir ifade sarf ediyor. Burada da e, yüzünü gizlemesi e, şundan ötürü malumunuz bir gece tasviriyle başladı. Yıldızlar, Merkür, efendim e, Debiri Çar bunları andı. Gece tasvirinde güneşin bir işi yok. Dolayısıyla o da ne yapıyor? Devr usulünü tutup yarın tekrar doğmak üzere e, yüzünü saklamış e, ve onu da bir defçiye benzetiliyor. Hani yüzünü örterek raks etmiş, ortadan kaybolmuş, yüzünü göstermiyor. Ee, dediğim gibi çünkü söz konusu şiir gece gökyüzü tasvirinden bahsediyor. Güneşin bu tasvirde yeri yok ama dördüncü felekte olması hasebiyle de Baki şiirine onu güzel bir surette e, almayı başarmış diyebiliriz. Evet, bir tigi zernişan ile girmişti arsaya, şemşir bazıma arekeyi sahne asuman diyor. Tigi kılıç demek, zernişan altın işlemeli, şemşirbaz kılıç ustası, kılıcı iyi oynatan demek. Ma'areke savaş meydanı, sahn orta, meydan saha, asuman da gökyüzü demek. Bakınız buradaki e, feleğin seraskeri olan işte e, Mirrih'ten yani Mars'tan bahsediyor. Gökyüzünün savaşçı karakteridir. E, gökyüzü saltanatının, sultanlığının e, askerlik kısmını ilgilendiren bir gök cismidir. Mirrih. Evet, gökyüzündeki savaş meydanının kılıç ustası, savaşçısı altın işlemeli bir kılıçla alana girmişti. Burada e, renginin sarıya çalmasından hareketle onun kılıcının da e, işte yaymış olduğu o ışık huzmelerinin de kılıç olduğunu düşünle, düşünebiliriz. E, gökyüzünün savaşçısı olan e, o e, Kılıç ustası e, gök cismi arsaya geliyor. Arsaya, hangi arsaya? Savaş meydanına. Gökyüzü burada bir savaş meydanı olarak niteleniyor. E, dolayısıyla şemşirbaz olarak, yani iyi kılıç oynatan da bir gezegen hem kişileştiriliyor hem de burada kapalı istiareye başvuruyor. E, Tigri Zernişan ise e, hem o gök cisminin rengi hem de ondan yayılan ışık huzmeleri olarak nitelenir, nitelenebilir ve böylece beşinci feleğin de e, sahipliğini, e, ev sahipliğini e, üstlenen gök cismi olan Mirrih de burada kendisini göstermiş olur. Geçelim. Tedbiri muzamatı umuru cihan için yakmıştı şem'i fikreti bir cisi nüktedan. Burada bir cis e, denen gök cisminin Jüpiter olduğunu unutmayalım. Müşteri de adı veriliyor. Peki önemi ne? E, burada gökyüzünün kadısı e, veyahut işte kararlarını alan e, şahsiyet olarak e, kişileştirildiğini bilelim. Burada tedbir, önlem, çare, idare etme. Muzamat, önemli işler, büyütülmüş işler, yani büyük ve geciktirilmemesi gereken işler. Umur, iş, yapılması gerekenler, cihanda dünya demek. Yani dünyanın önemli işlerinin önlemi, çaresi, onları idare etme anlamında bir terkip kullanıyor Baki Efendi. E, şem, e, mum demek, fikret, düşünce, akıl etme. Bir cis, söz konusu gök cismi, Jüpiter. Nüktedan, söz inceliklerinden anlayan, esprili, söz ehli karakter olarak e, düşünülebilir. Peki şair burada ne diyor? Söz ehli olan Jüpiter, dünyanın önemli işlerini idare etmek için düşünce mumunu yakmıştı. Evet, orada beliren yanan ışık e, gece evinde adeta önemli kararlar almak için mum, yap, mum yakan bir idareciyi, değil mi? Bir kadıyı, bir yöneticiyi temsil ediyor. Burada da o hükümleri, e, hükümleri belirleyecek olan gece vakti yakmış olduğu mum eşliğinde Jüpiter'dir. E, gökyüzünün kadısı, e, hakimi, hüküm vericisi olarak niteleyebileceğimiz bir unsur. O da ışığını yakmış, gece gökyüzünde yerini almış. Evet, e, yedinci felekte bir seyyare daha var. Keyvan tabii ki. E, Balayı çarhı heftüme keyvanı köhnesal oturmuş idi niteki Hinduyu pilban. Hindu'ya benzetilir, karadır. E, renk itibariyle karaya hükmettiği düşünülür. Burada Satürn, e, gözün görebildiği seyyarelerin en uzakta bulunduğuna inanılan versiyonu. E, gece gökyüzündeki devrini en geç tamamladığı için yörüngesi e, yavaş hareket ediyor. Devrini en geç tamamlıyor. Dolayısıyla ona yıllar görmüş, artık ihtiyarlamış e, şeklinde bir yakıştırma yapılmış burada. Bala üst, yüksek demek. En yukarıda döndüğü için daha çok, daha geniş bir daire çiziyor ve daha yaşlı olarak niteleniyor. Bir de dediğim gibi siyah rengi hakim olduğu için Hindu'yla ifade ediliyor. Yani file binen bir Hindi, Hintliymiş gibi. Filin yavaş hareketlerini düşünün. Devri tamamlaması zaman alacak. Hintlinin e, hafif e, karayağız tenini düşünün. Burada da tabii ki keyvanın e, renginin siyah e, siyaha e, yakın düşünülmesiyle alakalı bir durum söz konusu. Çarh felek heftüm yedinci, yedinci felekte e, keyvan, Satürn, köhnesal çok yıllar görmüş, eskimiş, yaşlı demek. Hindu, Hintli, e, Pilban da fili süren kişi. Şimdi metne bak, e, bakalım, nesre aktarmış olalım. Çok seneler görmüş olan Satürn yedinci kat feleğin üstüne fil sürücüsü bir Hintli gibi oturmuştu. Evet, Baki bundan sonra e, memduhunu övmeye geçecek. Ancak yedinci felekte e, yavaş ilerleyen, devrini en geç tamamlayan, seneler görmüş, ihtiyarlamış, rengi siyaha mail e, bir Hintliyi andıran ama fil süren bir Hintliyi andıran Keyvan'dan bahsediyor. Bu sayede divan şiirinde e, felek katmanlarında yer alan gök cisimlerinin ne şekilde anıldığını örneklemiş olduk. Felekle alakalı çok e, uzun uzadıya parça parça videolar çektik. Felek önemli çünkü o şiir geleneğinin e, kozmoloji, e, astronomi ve astroloji bilgisini e, sindirmeksizin o beyitlerde yapılan göndermeleri anlamak mümkün değildir.